Daha kurnaz bir tarifle kokteyl yapmıyorsunuz? Öncelikle bir parça beyaz çikolataya ihtiyacım olacak. Ay ne kadar lezzetli. Onu işte böyle eriteceğim. Ve sonra biraz şeker ama birazcık. Ve en önemlisi lezzetli olması tabii ki. Ve şimdi biraz da süt ekleyebiliriz. Ya açıl artık. Ay. Biraz kirlendim ama hiçbir şey sorun değil. Süt çok lezzetli, o yüzden ben de lezzetliyim demektir. Tamamdır. Kokteylimi daha parlak hale getirmek için biraz ve gıda boyası ekleyeceğim. Bu çok daha lezzetli olacak. Evet, tam gereken. Ayrıca servisle de uğraşmayacağım. Böyle mavi bir şey alacağım ve süsleyeceğim bardağımı. Evet, çok güzel görünüyor. Bu pasta süsü de müthiş oldu. Ve şimdi içine döküyorum ama dikkatlice. Ve tabii ki krema ekleyeceğim. Herkes onu sever. Ben bile. Ve son dokunuş marshmallow. Ve tabii ki pipet. Hazır. Ay çok